Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programda karşınızdayız. Bu programda da namazla ilgili bir eser takdim edeceğim. Hemen eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Namaz, Hayatın Gizli Anahtarı. Yazarı Kemal Hakseven, türü manevi gelişim, konusu namazın hakikati ve önemi, Yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2013. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Bir de kitabın içeriğine bakalım. Yazar Kemal Hakseven tarafından kaleme alınan ve 6 bölümden oluşan bu eser, namazın hakikatine ve önemine dair önemli bilgiler vermektedir. Birinci bölümde namaza hazırlık ana başlığı altında abdest, teyemmüm, ezan ve adabı, namaz vakitleri konusu ele alınmaktadır. İkinci bölümde namazın hakikati ve önemi ana başlığı altında namazın mahiyeti, secdenin önemi, Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılma şekli, niçin namaz kılmak zorundayız gibi konular işlenmektedir. Üçüncü bölümde namazı dosdoğru kılmak ana başlığı altında dosdoğru namaz için yerine getirilmesi gereken hususlar anlatılmaktadır. Dördüncü bölümde cuma namazı, istisnai durumlarda namaz ve bazı nafile namazlar ele alınmaktadır. Beşinci bölümde mümin ve namaz ana başlığı altında müminlerin namaza karşı hassasiyetleri konusu anlatılmaktadır. Altıncı ve son bölümde ise mescitlerimiz konusu işlenmiştir. Kitabın içeriği özetle böyle. Peki bu kitap okuyucuya ne kazandırır? Bu kitap neden okunmalı? Değerli kardeşlerim, Kur'an ayetleri ve hadis-i şerifler ışığında namazın hakikatini ve önemini hatırlatan bu eser, niçin namaz kılmak zorundayız? Dosdoğru namaz kılmak için nelere dikkat etmemiz gerekir gibi sorulara gayet açık ve anlaşılır cevaplar vermektedir. Namaz, insanın yaratılış gayesi olan Allah'a ibadet ve ona itaat etmenin güzel bir nişanesidir. Yazar bu çalışmanın amacını Rabbimizin namaz hakkındaki ayetlerini hatırlatıp namaza teşvik etmek olarak ifade etmektedir. Namaz, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Yüce Allah'ın son derece zayıf ve güçsüz olan insanı huzuruna kabul etmesidir. Rabbimiz günde 5 defa kullarını huzuruna kabul ederek onlara değer verdiğini göstermektedir. Namaz gözümün nurudur diyen Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bu konudaki hassasiyeti ve tavsiyeleriyle bütün müminler için en güzel örnektir kuşkusuz. Namazın mahiyeti ve önemi hakkında doyurucu bilgiler verilen ve namaz bilincinin oluşmasına ciddi katkıları olan bu güzel eseri de tüm kardeşlerimize önemle tavsiye ediyoruz. Evet aziz kardeşler, bir programın daha sonuna geldik. Bu programda da Kemal Hakseven tarafından kaleme alınan Namaz isimli eseri takdim ettik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.